Şekildeki sürtünmesiz sistem dengededir. Makaralar ağırlıksız olduğuna göre F kuvveti kaç P'dir? Bakın makaraya sarılı aynı ipteki gerilmeler eşittir. Eğik düzlem üzerindeki cisimler, bakın ağırlığı aşağı doğru. İki bileşeni vardır ağırlığın. Şu açı alfa olduğundan dolayı eğik düzlem üzerindeki cisimler P çarpı ağırlığı çarpı sin alfa ile aşağı inmek ister. Dolayısıyla buradaki yük P çarpı sin 30 kuvvetiyle aşağı doğru inmek ister. Bize F kuvvetini sormuş. Şimdi bakın buradaki ip gerilmesine T diyelim. Aşağı doğru T artı P çarpı sin 30 kuvvetleri çekerken yukarı doğru ise P kuvveti çekiyor. Sistem dengede olduğundan eşitlik yazabiliriz. T eşittir P eksi sin 30 1 bölü 2'dir. P çarpı 1 bölü 2 olur. Bu da P bölü 2 yapar. Demek ki T P bölü 2'ye eşittir. Makarayı bakın yukarı doğru P bölü 2 kuvveti çekerken aşağı doğru 2 tane F kuvveti çekmekte. Çünkü aynı ipteki gerilmeler eşittir. Dolayısıyla 2F eşittir P bölü 2 ise F buradan P bölü 4 bulunur. Doğru cevap A seçeneği olur.